Evet, İstanbul Pendik'teyiz. Sevgili Yağmur teyzemle yoğun talep üzerine buluştuk.
Kurban olurum ben sana.
Nasılsın bebişim?
Kurban olurum, çok iyiyim oldum senin sayende.
Ulaştılar mı?
Hep ulaştılar sağ olsunlar.
Belediyeden de inşallah ulaşacaklar, sözünü aldım.
İnşallah. İyimiz yok, parkımız yok.
Mutlu değiliz ki ne yapak?
Nasıl eviniz yok?
Yok.
Evimiz yok, biz dışarıda
Vallahi mı ya?
Bak dışarı dışarılardaki
yaşıyoruz vallahi.
Terlikler var ayağında.
sabah. Bak ayakkabı da yok.
İşte ayakkabı alacak paramız bile yok.
Para da yok.
Vallahi mı teyzem ya?
Hani ne mutlusu?
Ciddi söylüyorum. kırk senedir orada yaşıyorum.
Belediye, belediye yok ki. Yok böyle.
Evet, bu yayınımızın hemen dibine e, paylaşım kısmına sevgili seyircilerimiz İ B B ve Ekrem İmamoğlu'nun şahsi hesabını lütfen etiketleyin.
He.
Beyefendiyi bulsunlar. Telefonun var mı?
Bu var.
Telefonunu kameramanım alıyor. D M kutusundan yazanlara biz ulaştırıyoruz.
Tamam. Tamam.
Bana söyler misin sabah kahvaltısında neler yiyorsun?
Vallahi ekmek, e, senin gibi insanlar ekmek domates getirip yiyoruz.
Domates ekmek.
Kapının şeyin önüne, yattığınız yere.
Domates ekmek.
He.
Akşama ne yiyorsun?
Akşama da getiriyorlar, veriyorlar, yiyoruz.
O, o, ona, ona idare ediyoruz.
Kışında mı hastanenin kenarlarında?
İdare ediyoruz. He.
Evet, kışın biraz aldık, gittik İmamoğlu aldı götürdü. Bu kışın yalan yok.
Şey, Fatih
Evsizler ye.
He, he.
Belediyesi götürdü.
Ama beşinci beşinci Mayıs'ın birinde de kalktı, kalktı kapıyı attı.
Mayıs'ın birinde de bıraktı.
Güle güle dediler.
Evet.
He.
Belediye uygulamayı son buldurdu.
Son buldu.
Aman Allah.
He.
E, sözleşmeler o zamanmış.
Ay, aylık alamıyoruz. Aylık alsak kira tutacağım. Alamıyorum.
Çok korkunç bir durum bu.
He.
Ne yapalım?
Bu sakat raporu alıyor. Ondan ambara veriyorum parayı. Ambara veriyorum parayı. Dört lira.
Yani
Peki çoluk çocuk var mı?
yok, hiç kimsemiz yok oğlum.
Var da yok. Var da yok.
Var da yok dedi, dur.
Heh.
İşte diyorum ya, var da yok.
Ben de var yok. Ben var. İki, iki çocuğum var ama yok.
Yok. Ne yapıyorsun?
İnşallah kuzum.
Neler yaptın? Kim ulaştı? Neler yaşandı bir anlat.
Vallahi senin sayende dur.
Benim sayemde değil, bir kere hemen onu söyleyelim. Yapan Allah, eden Allah, eyleyen Allah.
İşte bazı yerlerden Almanya şeyden buradan karşıdan hep arayan oldular.
Biz vesile olduk.
Bize bir yardım ettiler. Borçlarımı ödedim sağ ol.
Ay canımın içi benim.
Ayağıma terlik aldım senin sayende.
Çek oğlum lan terliği. Güzel terlik almışsın.
Oğluma da bunu ördüm güzelce.
Bu ne? Dur. Bakalım. Hediyeyi hiç affetmeyiz, alırız. Hediye almak vermek sünnettir. Anam bu ne? Galatasaraylı. Sen bana o yüzden mi sordun Galatasaraylı?
Evet. Evet. Galatasaray için ördüm tabii.
Kendini ördün. Ay güzelmiş, dur hele. Hayatım ilk defa bu kadar güzel lifim oldu. Allah razı olsun. Şu ne?
Güle güle kullan kuzum. O da oğluma çam sakızı çoban armağanı.
Eyüp Sultan. Eyüp Sultan'a mı gittin?
Evet, bugün gittim senin için.
Ay benim bir tanem. Zahmet olmuş.
Bir de dua ettim senin için de oğlum.
Allah e, dualarını kabul etsin. Güzel dualarını.
Çünkü senin varlığın kurban olayım, ailene başlasın seni.
Yok, eyvallah. Teyzem otele yerleşmişsiniz.
Kurban olayım ben sana.
Amca nerede?
Amca da burada.
Amcayı otele yerleştirdin.
Evet, senin sayende güzelce bir banyo yaptırdım.
Arayanlar oldu.
Arayanlar oldu, evet.
Karınlar doydu.
Evet.
Anam kurban olurum ben sana.
Kurban olurum ben sana. İşin gücün rast gelsin.
Canımın içi. Ben de senin vesilenle seni bulmuşken sana ulaşan, sana yardım gönderen, sana e, dualarını da eksik etmeyen bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum.
Allah o işler güçler rast getirsin.
Tamamen spontane.
Allah işler güçler rast getirsin. Başka demiyorum.
Kimileri de diyor ki işte teyze Ee, saçını boyatmış kardeşim, madem parası yok niye saçını boyatmış diyorlar.
Vallahi
Abuk subuk yorumlar yapıyorlar. Onları da Allah'a havale ediyor.
vatandaşlar sağ olsun, birileri bir boya getirdi. Ben de onu sürdüm, onları kıyamadım.
Teyzem ben de o hadsizlere cevap ver diye sana burada söz hakkı verdim.
İşte diyorum ya.
Yoksa ben de seninle aynı fikirdeyim.
İşte sevdiğim vatandaşlar boya şey dedi, saçım beyaz.
Amca rahatladım güzelce otelde.
Boya sürelim dedi. Evet, çok rahatladı, sağ ol.
Temizlendik.
İşleri güçler rast getirsinler.
Daha birkaç gün daha oteldeyiz.
Ha?
Tamam.
Yarın gelecekler işte belediyeden de sağ olsunlar.
Belediyeden. Hiç affetme, taleplerini sırala. Güzelce yerleşin, tamam mı?
Allah senin işin gücün rast gelsin. Bu kişilerden de bize yardım eden kişilerden de işler güçler rast getirsin.
Sağ olasın teyzem. Bir kere yine öpeyim elini.
Kurban olayım ben sana. Yok, ben seni öpeyim.
Anam gel bir sarılalım. <laughs> Yağmur teyzem hiç irtibatı kesmeyelim, tamam mı?
Kurban olurum ben sana. Sen bir tanesin.
Al.
Senden itibatımı hayatta kesmem çünkü sen benim canımın içi oldun.
Allah'ıma emanet ol. Kendine iyi bak, tamam mı?
Anladın mı? Sen benim canımın içi oldun artık.
Tamam teyzem.
Sen